Şimdi Temel maça gitmek istemiş.
Ay ne güzel.
Temel stadyumdan içeri girmiş, gişeye girmiş. Gişeye doğru yanaşmış. Gişeye açmış, gişedeki adama sormuş. Kaç para kardeşim demiş bilet demiş. O da demiş ki 50 lira demiş. Temel de çıkarmış cebinden 25 lira vermiş. Kardeşim demiş eksik verdin demiş. Niye ki demiş. 50 lira demiş. E ben demiş sadece bizim takımı seyredeceğim demiş.
Bu ne ya? Bir daha bir anlatsın, ben anlamadım.
<laughs> Çok iyi be.
Vallahi çok güzel Sinan.
Çok iyi biliyor
Vallahi.
Bir daha söyler misin
musun ya?
Ya Sinan çok
Peki
Sinan abi?
güzel.
Anasının nikahı
Temel maça
Abi
Ne olur.
gitmiş.
sizde yani ya.
Hayır hayır, bir dakika. Ben bir tarafı anlamadım.
ama ayıp ya hakikaten.
Bir tarafını.
Şaka yapıyorum.
Bak nasıl gülüyor çocuklara bak.
Bir daha. Sinan abi ne olursun hatırım için.
Temel maça gitmiş.
Bir daha son
Yok yok.
Doğru mu anladım?
ne olur.
Temel maça gidiyor.
Temel maça gidiyor.
Yarı fiyat vermiş.
Gişeye gidiyor, bilet alıyor.
Gişeye gidiyor, bilet soruyor. Kaç para bilet diyor.
50 lira diyorlar.
Gişedeki dedi ki 50 lira diyor. O da diyor ki kardeşim 50 lira diyor.
Tamam işte anlasın.
O da 25 lira veriyor, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Gişedeki adam da soruyor. Diyor ki eksik verdiniz diyor. Niye ki diyor. E diyor 50 lira diyor. E ben diyor sadece bizim takımı seyredeceğim diyor.
Ama ikisi beraber oynuyor.
Tamam işte.
E fıkra.
Şimdi var ya
Ama ikisi
Ama
ağzımdan
oynuyor tamam.
bu
Mesela
kötü bir laf.
fıkra.
Fenerbahçe Galatasaray maçında ya da
Ama bu fıkra.
Tamam ama
Trabzon
Ama oğlum
Ama bir
Fenerbahçe maçı.
ya iki
fıkra.
ama anlamadım kardeşim.
takım oynuyor da adam kendi takımını seyredecek.
Öbürü seyredecek.
Otomatik olarak öteki takımı da seyrediyorsun.
Ama fıkra işte bu.
Ama ikili mücadelelerde ne yapacak? Hayır hayır, bir dakika.
Ama bu temel, bu fıkra bu.
Sinan abi ikili mücadelelerde ne yapacak?
Ha? Bakmıyor, gözlerini kapatıyor.
Tek gözünü mü kapatacak?
Gözlerini kapatıyor.
Benim canım sevgili.